Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere 2020 yılında YouTube'da en çok bahsedilen niş parfümlerden birinden bahsedeceğim. Parfümümüz 2020 çıkışlı Kajal markasının LAMAR isimli parfümü. Önce şişesini göstereyim. Şişesi bir kere çok güzel arkadaşlar. Bu Endülüs'ün başkentindeki Alhambra Sarayı'ndaki o yazıtlardan, duvar yazılarından esinlenilmiş kapak. Üzerinde Arapça büyük ihtimal ayetler var. Bilmiyorum, tam olarak belirgin değil. Ama parfüm şişesi sunumu çok güzel. 24 ayar altın gibi, gördüğünüz gibi çok güzel ağır bir şişesi var. Demir kapak yapmışlar. Markanın sunumu güzel. Ben daha önce diğer parfümlerini de denedim. Birkaç farklı serisi var. Daha yoğun niş tarzı sıra dışı parfümleri, bir de genel beğeniye uygun parfümlerden oluşan. Bu bir genel beğeni parfüm arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, kokusu neye benziyor? Yani aslında benzemiyor. Baccarat Rouge'la Tiziana Terenzi'nin Kirke ya da Xerjoff'un Erba Pura tarzının, tarzı diyorum yani koku olarak benzemiyor ama tarz olarak çok benziyor. İkisinin karışımı gibi arkadaşlar. Yani Kirke veya Erba Pura gibi tamamen vanilya ve meyveden de oluşmuyor. Baccarat Rouge gibi çok fazla şekerli, tatlı ve alttan gelen o yoğun odunsuluktan da oluşmuyor. İki tarzın karışımı. Yani bu parfümü deneyip de aa Baccarat Rouge'a benziyor dedi, hiç alakası yok demeyin ya da Erba Pura'ya. Parfümün açılışı tamamen meyvelerden oluşuyor. Orta notalar tamamen çiçekler ve alt notalar bilindik oryantal notalardan oluşuyor. Yani ağır tatlı notalardan oluşuyor. Parfümü bazıları yazlık diye yazmışlar Fragrantica'da yorumlarda, bazısı kışlık diye. Bence daha çok soğuk hava parfümü ama bahar aylarında çok rahat kullanabileceğiniz bir parfüm. Çok fazla sıkmazsanız. Çünkü aşırı bir yayılımı yok. Yani boğucu bir yayılımı yok. O Kirke ve Baccarat Rouge gibi aşırı yayılan bir parfüm değil. Ama ikisi kadar da kalıcı bir parfüm. Kalıcılığı çok iyi arkadaşlar parfümün. Parfümün fiyatına gelirsek fiyatı Aventus veya Baccarat Rouge'dan daha ucuz. Eğer o tarz parfümlerden hoşlanıyorsanız yani Kirke fiyatını alabiliyorsunuz bu parfümü. Özellikle Avrupa'dan alacaklara %15 indirimli bir kod verebilirim. Hangi siteden alacağını aşağıda yorumlara sorarsanız ben de hem linkini veririm hem kodunu veririm. Fiyatı yani 150-160 euro civarı bir Tiziana Terenzi Kirke fiyatı. O tarz parfümlerden hoşlanıyorsanız bu kesinlikle tam unisex, çok genel beğenisi yüksek, çok kaliteli bir parfüm. Ama öyle çok özel, çok değişik, sıra dışı bir parfüm değil. Ama yine de o bahsettiğim parfümlerin yani hepsinden farklı kokuyor. Mesela ben ilk defa notalarına baktığım zaman daha koklamadan parfümü Creed Aventus'un biraz daha yani daha oryantal, daha tatlı hali olabilir diye düşündüm ama alakası yok arkadaşlar Creed Aventus'la. Parfümün içinde kullanılan ananas notası çok daha farklı bir ananas notası. Böyle dumanlı, fresh bir ananastan ziyade daha sanki böyle Ananas kompostosu satıyorlar burada <laughs> Avrupa'da. O kompost dışında daha tatlı bir ananas notası gibi ama doğal bir ananas notası. Bundaki ananas notası arkadaşlar şu Lalique Noir Premier serisinin Terra Aromatic'tekinin aynısı. Zaten bu parfüm bence bu parfümden çok fazla esinlenmiş ama bu parfüm daha ferah bir parfüm. Bunu sanki Terra, bu Lalique'in daha amberli, daha vanilyalı, daha oryantal hali gibi. Parfümörü Mark Brookstone. Zaten efsane bir parfümör. Çok eski bir parfümör. Parfüm dünyasında haşır neşir olan kişiler zaten Mark Brookstone deyince bilirler. Mark Brookstone'un zaten öyle meyveli odunsu bir parfüm tarzı var. Ben seviyorum yani parfümlerini. Hem ferah hem de derinliği olan parfümler yapıyor. Bu parfümde meyveli, tropikal meyveli, tatlı meyveli, orta notada bolca çiçek var. İlk açılışta tabii dediğim gibi bolca ananas notası ve diğer kırmızı tatlı meyveler, böyle hafif ekşi yeşil elma kokusu alıyorsunuz. Ama ortalara doğru parfüm daha çiçeksi hale geliyor. Çünkü hem Bulgar gülü var, Türk gülü var, Yasemin var, Manolya var. Ama daha çok orta notalara gelince Initio'nun Atomic Rose'unu çok andırıyor. Tatlı pudralı gül notalar ön plana çıkıyor ama tabii o ananas notası ve meyveler yine alıyorsunuz parfümün ömrü boyunca. Alttan daha çok amberimsi, vanilyamsı tatlı notalar da ön plana çıkıyor. Yani parfüm tam bir genel beğeni parfümü. Hani unisex olsa da biraz daha sanki yani Kirke ve Erba Pura kadar olmasa da yine hafif bir feminenlik var. O tatlı notalarla çiçek notaların birleşimi. Hem kadın hem erkek çok rahat kullanabilir ama yaz aylarında biraz ağır kaçabilir ama ben yaz aylarında Kirke, Erba Pura gibi parfümleri kullanıyorum ya da Baccarat Rouge gibi parfümleri kullanabiliyorum ayarlayarak diyorsanız bu parfümü de kullanırsınız. Kajal Lamar sizi o konuda üzmez. İlk başta dediğim gibi bana göre daha serin hava parfümü ama yani vücudun arka kısmına çok az kullanırsanız yaz akşamlarında güzel bir parfüm olur. Çünkü o tropikal meyveli hava ne kadar da ağır, tatlı temel notaları olsa da o meyveli hava idare edebilirsiniz yani diyorum. Creed Aventus'taki böyle maskülen, dumanlı, derimsi bir ananas notası bekliyorsanız bu parfüm sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Öyle bir maskülen bir parfüm değil. Tam dediğim gibi daha biraz unisex'in feminen kısmına kayan, daha tatlı, pudralı, çiçeksi bir meyve parfümü. Tabi altta o oryantal odunsu notalar da var, amber notaları da var. Ben bütün parfümleri deneyerek alın diyorum arkadaşlar. İmkanınız varsa ama yani bu bahsettiğim parfümlerden hoşlanıyorsanız bu parfüme kör alış girebilirsiniz. Dediğim gibi videonun başında İspanya'nın en lüks niş parfüm mağazası olan nicheparfums.net'te satılıyor. Parfüm kodu da Special 15'ti. Büyük harflerle yazıyorsunuz. Yani altta da yazarım, merak etmeyin yorumlarda. Eğer merak ediyorsanız. Parfümün mevsiminden bahsettik, kalıcılığından, performansından bahsettik, kimlere hitap ettiğinden bahsettik. Zaten çok fazla, çok aşırı derinliği olan da bir parfüm değil. Daha fazla da bahsetmeye gerek yok. Bugünkü videomuzun konusu Kajal Lamar'dı. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.